Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü. Osmanlı'da spor anlayışı ve Osmanlı'nın genel sportif yapısı üzerine konuşmak istiyorum bu sefer. Tabii Osmanlı'daki spor anlayışına bakmak için umumi Türk tarihindeki sporun yerine bakmak gerekiyor. Türk milleti dünyadaki en büyük savaşçı kavim. Bu savaşçı özelliğimizden dolayı da bizde spor hep savaşa yönelik bir hazırlık olarak gelişmiş. Ya asli yapı itibariyle. Yani Avrupa'daki sanayi devrimi sonrasında gelişen oyun ve eğlenceye yönelik spor kültürü yerine bizdeki sportif uygulamalara baktığınız zaman hep güreş, gürz, atıcılık, okçuluk, yüzme, lobut ve benzeri gibi branşlar gelişmiş. Ve bunların hepsi genel hat itibariyle bir askeri çalışmadır. Yani bir harp sanatıdır, cenk sanatıdır. İşte Osmanlı'nın spor anlayışı hep bu istikamette gelişmiştir. Yapı itibariyle asli olarak. Ve Osmanlı devrine geldiğimiz zaman Osmanlı'da spor tekkeleri kurmuşuz. Hem spor eğitiminin hem manevi eğitimin bir arada verildiği merkezler, bütünleşik bir eğitim anlayışı içerisinde. Ve Osmanlı'daki spor eğitimi anlayışı da uygulamalarda da gene İslami bir uygulama yapısı gibi görünüyor. Nasıl zikir günden güne arttırılan bir ibadetse, her geçen gün yapılan günlük zikir miktarında artış meydana getiriliyorsa bu tekkelerde, namazlar vücut için bir temel jimnastik, bir bütünleşik jimnastik uygulamasıysa, vücuttaki bütün eklemleri çalıştırdığınız, kasların büyük çoğunluğunu çalıştırdığınız bir hareket modeli ise, Osmanlı'da da antrenman modelleri hep bu şekilde şekillenmiş. Hatta bu konuda genelde Osmanlı'da hep anlatılan bir kıssa mevcut. Osmanlı'nın gelen antrenman anlayışını açıklayan. Vakti zamanında genç bir delikanlı kuvvet kazanmak için bir buzağı bulunduğu bölgedeki kalenin surlarına çıkarıyormuş her gün. Ve tabi her gün de o tabiatıyla buzağı büyüdüğü için her gün birazcık daha büyük bir buzağı kale surlarından yukarı çıkarıyor. Ve bir gün geliyor, o buzağı artık bir öküz olduğu zaman o delikanlı bir öküzü en tepeye çıkarabilecek, kale surlarına çıkarabilecek bir gücün, kuvvetin sahibi oluyor. İşte Osmanlı'daki antrenman yapısının aslında genel muhtevasını bu kıssa özetliyor. Hareketin yapısına baktığımız zaman bu kıssada anlatılan taşıma egzersizi hem de yukarıya doğru bir merdiven çıkma şeklinde bir taşıma. Çok yönlü bir taşıma. Vücuttaki kasların neredeyse tamamını tek bir seferde çalıştırabildiğiniz bir çalışma usulü. Ve çalışmanın miktarında her gün hissettirmeyecek belli belirsiz bir ağırlık artışı. Yani o kişide öyle büyük bir zorlanmaya yol açmayacak, kişinin hazmedebileceği düzeyde ağırlığın arttırılmasıyla En sonunda bir öküzü kaldırabilecek bir ağırlığa taşımak. Affedersiniz, bir öküzü kaldırabilecek değil. Bir öküzü surlardan yukarı çıkarabilecek kadar üst boyutta bir gücün, kuvvetin sahibi olmak. Yani dayanıklılığı da ihtiva eden bir kuvvetin sahibi olmak. İşte bu bütünsel ve dengeli gelişmeye verilen çok güzel bir örnek. Ki genel Osmanlı antrenman yapısındaki aslında asli çalışma unsuru budur. Nitekim kondisyon antrenmanları için Osmanlı güreş ve gürz olmak üzere iki spor tercih etmiştir. Çünkü bunların ikisi de bütünleşik bir şekilde vücudun bütün özelliklerini bir arada geliştirebilen branşlar. Ve Osmanlı'nın spor anlayışında, antrenman anlayışında spor spesifik çalışma diye tabir ettiğimiz günümüzde branşa özgü çalışma usulleri özellikle tatbik edilmiştir. Yani bizde olduğu gibi önce kası kuvvetlendir, sonra kası utilize et, bir spor branşına özgü hareketlere aktar mantığı Osmanlı'da yok. Ki bu mantık zaten günümüzdeki dünya sporunda da artık eskimeye başlamış, yerini kaybetmeye başlamış bir çalışma. Peki Osmanlı nasıl çalıştırıyor? Spor spesifik çalışmadan muradımız ne? Okçu olmak isteyenlere, okçulukta çırak olmak isteyenlere önce kepeze isminde bir yay veriliyor. Ve bu yayla günde 50 çekişten başlayarak 500 çekişe kadar çıkan bir talim usulü tatbik ediliyor. Ve bunun 1000 gün yapılması isteniyor. 1000 gün boyunca bu şekilde her gün belli sayıda yay çekişi yaparak 500'e kadar çıkan günlük 1000 gün bu talimi yapıp ondan sonra gelip başlaması isteniyor. Yani teknik antrenmandan önce kişinin o branş için gerekli kondisyonu geliştiriliyor ve bu metot kasları en uygun şekilde, optimal şekilde geliştiren bir metot. Sadece ok atmak için gerekli olan kasları ok atmaya uygun oranda geliştiriliyor. Hiçbir kas ne gereksiz geliştiriliyor ne de yetersiz geliştiriliyor. O işi yapmak için ideal bir oranda geliştiriliyor. Bu da size süratte hiçbir kayıp yaşamadan o hareketi uygulamanızı sağlıyor. Maksimal süratle maksimal verimde o çalışmayı yapmanızı sağlayan bir unsur. Ve daha sonra eğitim sistematiğine baktığımız zaman Osmanlı okçularında kişi 1000 gün bu talimi yaptığı zaman bir ustanın yanında çırak olarak başlıyor ve bu kişiye iki tane yol atası veriliyor. Kalfalık seviyesinde iki kişi seçmesi isteniyor. Bu iki kişi ona hem yolun edep ve adabını öğretiyor hem de teknik ve taktik antrenmanda daima yardımcı oluyor. Ustanın her şeyi göstermesi ya da her dakika başında durması gerekmiyor. Gerekli boyutta bir muktesebata sahip iki tane kalfa onun sürekli eksikleri hususunda onu geliştiriyor. Ve okçulukta ilerledikçe daha ağır, daha üst seviyede yaylar verilerek bu çalışma sürekli olarak devam ettiriliyor. Ve neticede dakikada 10 isabetli atış yapabilen at üzerinde giderken okçular ortaya çıkıyor.
Yani saniyede 6 isabetli atış. Bu gerçekten muhteşem bir rakam. Bugün dünyada yanına yaklaşabilen bir kişi olduğunu zannetmiyorum. Bu okçuluktaki antrenman usulleri şeklinde, güreşte de benzer bir şekilde ve bunlar dediğimiz gibi bütünleşik, vücudu bütün bağlamlarda çalıştırabilen sporlar. Bu spor branşlarıyla güreş gibi bir branşla iştigal eden kişinin ekstradan bir fitness'a ihtiyacı olmuyor. Zaten güreşin kendisi bir fitness. Ancak Osmanlı'da kondisyon için kullanılan üçüncü bir spor branşı var ki ana kondisyon çalışmasını bu branş oluşturuyor. Buna gürz deniyor. Gürz branşı. Gürz sporuyla uğraşanlara ise gürbaz deniyor Osmanlı'da. Ve bu oyuna oyunların şahı deniyor. Yani oyunların en güzeli. Niçin böyle söyleniyor? Gürz öyle bir ağırlık çalışma usulü, öyle bir kuvvet talim usulü ki insan vücudundaki kasların tamamını hep birlikte çok yönlü bir şekilde geliştirebilmenizi sağlıyor. Yani üç boyutlu bir hareket sağlıyor size. Bütün düzlemlerde savurma egzersizi ileri, geri, yukarı, aşağı, öne, arkaya gibi pek çok farklı açıda hareketleri yaptığınız için kasların hepsini bir arada çalıştırabildiğiniz bir çalışma usulü. Bütün vücudu bütünsel olarak geliştiriyor. Ve bu çalışma usulünde kuvvet, esneklik, dayanıklılık, eklem mobilitesi, vücut hakimiyeti, sürat gibi, patlayıcılık gibi unsurların hepsi tek bir egzersiz modeliyle, tek bir egzersiz aletiyle hepsi bir arada geliştirilebiliyor. Ve bütün vücut bir arada geliştirildiği için kaslar uyum içerisinde bir gelişimin sahibi oluyor. Tek tek geliştirmenin yarattığı kas tonu bozuklukları gibi marazlar bu tarz bütünleşik çalışmalarda görünmüyor. Ve bu usul Osmanlı'daki kondisyon antrenmanlarının esasını teşkil ediyor. Osmanlı'nın yetiştirdiği en büyük gürbaz 4. Murat Han Sultan. Bir askeri talimde iki ayrı kaynak zikrediliyor. Birisi bir büyükelçinin, yanlış hatırlamıyorsam Fransız büyükelçisi yazıyor hatıratında bu konudaki. 250 kiloluk bir gürzü birkaç defa savurduğunu söylüyor askeri talimde. Evliya Çelebi daha mütevazi bir rakam kullanıyor. Evliya Çelebi 230 küsür kiloluk bir gürzü savurduğunu yazıyor. Yani en hafif tabirle bile düşündüğünüz zaman 230 kiloluk bir gürzü kaldırmak değil yerinden. Savurmanın ne kadar büyük bir kuvvet ortaya koyduğunu düşünün. Bugün bu seviyede bir sporcu bulmak mümkün değil. Yani böyle bir güç kuvvet şu anki insanlar için mümkün değil. Yine Sultan 4. Murat'ın günlük egzersiz olarak Girya adını verdiğimiz egzersiz aletleri var. Kulplu güllelerimiz var. Bu kulplu güllelerden 100 kiloluk olan bir tanesini sabahları veya iki tanesini belki, tam net hatırlamıyorum, net bilgim yok.
E, sabah kendi yatak odasından çıkarken kapısının önünde olurmuş. Alır ve çalışma odasına kadar taşırmış. Ki çalışma odasına gidebilmesi için sarayın bahçesinden geçmesi gerekiyor. Yani oldukça hatırı sayılır bir mesafede. Bu 100'er kiloluk giryaları taşıyor ve geri dönüşte akşam yine onları taşırmış. Bunu günlük bir egzersiz rutini, günlük bir talim rutini şeklinde yaparmış. İşte bu Osmanlı'daki talim anlayışını gösteren başka bir unsur. Yani her gün yapılabilen bir çalışmanın düzenli olarak devam ettirilmesi ve kademeli olarak önce miktarda artışa gidilmesi, miktarın belli bir doygunluğa ulaştıktan sonra da elbette ki kilo bazında, direnç bazında yine kişinin vücut yapısına uygun bir dirençle çalışılması. Yani kapsam ve şiddet arasında, miktar ve ağırlık arasındaki oranın hiçbir zaman kişiyi yıpratmayacak, kişiyi tüketmeyecek bir seviyede kademeli bir biçimde geliştirilmesi ve bunun her gün yapılması. Bu sebeple Osmanlı sporunda bir söz var. Sen antrenmanı bir gün bırakırsan antrenman seni 21 gün bırakır. Yani antrenmanda bir gün verilen bir feragat seni 21 gün geriye atar şeklinde. Bu yüzden her gün düzenli olarak arttırılan talimler Osmanlı sporunun asıl yapısını teşkil ediyor. Bunu zikre bağlı olarak, yani İslam'daki zikir uygulamalarına, spor tekkelerindeki zikir uygulamalarının artışına paralel bir yapı arz ettiğini söyleyebiliriz. Yani bunu model alarak, baz alarak giden bir uygulama. Ki insan fıtratına da uygun olan budur. Yüksek şiddetmeli ve uzun aralıklı uygulamalar insan fıtratına uygun olmayan, zaten uzun vadede sağlık problemlerine yol açabilen uygulamalardır. Bu sebeple parçalı uygulamalara geldiğimiz zaman gene uygulanan parçalı uygulamalarda bütünde marazlar çıkarabilmekte. Bazı kaslar yetersiz kalmakta, bazı kaslar aşırı gelişim göstermekte ve bu ikisi arasındaki uyum, senkronizasyonu kurmak daha zor olmakta. Ve hareketler farklı yapılarda geliştirildiği zaman bazen kas tonunda da bozulmalar meydana gelebilmekte. İşte bunlar Osmanlı sporunu Osmanlı sporu yapan, dünyadaki en üstün spor anlayışına sahip imparatorluğun, medeniyetin antrenman yapısının, spor usullerinin asli yapısı. Temel olarak söyleyebileceklerim bunlar. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.